Yeşil jeotekstil, esas olarak toprak koruma ve toprak erozyonunun önlenmesi için kullanılan çevre dostu bir malzemedir. Genellikle yollar, demiryolları, nehir kıyıları vb gibi inşaat projelerinde kullanılır ve toprak kaybını ve toprak erozyonunu etkili bir şekilde önleyebilir. Ayrıca yeşil jeotekstiller arazi toplulaştırma, su ve toprak koruma ve diğer alanlarda da kullanılabilmektedir. Yeşil pamuklu keçe, yeşil jeotekstil, yeşil keçe ve toz geçirmez kumaş, peyzaj, çiçek ve çim nakli, ağaç nakli, ağaç gövdesi ısı koruma, nemlendirme ve su tutma alanlarında yaygın olarak kullanılmaktadır ve ayrıca rüzgar ve kum sabitleme, toprak erozyon kontrolü, şantiye mühendisliği ve inşaat için de kullanılabilir. Gövde etrafına sarılmış yeşil pamuklu keçe dalların su kaybını etkili bir şekilde önleyebilir ve ayrıca ısı koruma ve nem tutmada rol oynayabilir. Zemini örtmek, yabani otların büyümesini etkili bir şekilde önleyebilir. Aynı zamanda yeşil geotekstil toz geçirmez, kum tutucu, toz geçirmez ve su itici toprak kaybı için ideal bir malzemedir. Çölde ağaçlandırma yeşil pamuk keçeden ayrılamaz. Kumun üzerine yaymak kumun akmasını engelleyebilir. Ağaç dikmek ve toz geçirmez pamuk keçe sermek bir vaha oluşturacak ve bu da dünyayı yeşillendirmek için iyi bir ürün. Projenin yapımında yeşil jeotekstil pamuklu keçe döşenmesi, şantiyedeki tozu etkili bir şekilde önleyebilir ve betonu katı, ısı korumalı, nemli ve su tutmalı halde tutabilir. Projenin kalitesini sağlamak için Soğuk Asya'da, Avrupa'da, Kuzey Amerika'da olun, soğuk bir yerde olduğunuz sürece. Yeşil pamuklu keçemiz sizi sıcak tutmanız için en iyi seçimdir. Orta Doğu, Kuzey Afrika çölü veya dünyanın diğer çölleşmiş bölgelerindeyseniz, toz önleme ve kum sabitlemeye ihtiyacınız var, dünyayı yeşillendirmek, ağaç dikmek, yeşil jeotekstiller size yardımcı olacaktır. Güzel bir ev inşa etmenize yardım edin. Dünyanın her yerindeki bir inşaat şirketiyseniz, mühendislik inşaat projelerinizden herhangi birinin beton katılaştırma mühendisliğinizi sıcak, nemlendirici ve su tutması için yeşil jeotekstil pamuklu keçemizi kullanması gerekir. Mektubunuzu ve aramanızı dört gözle bekliyorum. Şirket size yüksek kaliteli ürünler ve sizinle uzun vadeli işbirliği sağlayacaktır. Teşekkürler.